Rentekar konusunda suçlamaların hiçbiri, hepsi yalan. Benim beş yüz araba değil, toplam bizim firmamıza kiralamış olduğumuz elli dört tane araç var. Bunun zaten otuz dokuz otuz dokuz otuz sekiz tanesini iade etmişiz. Belgeleri de size vereceğim. Savcılığa da verdik. Hepsi Cumhuriyet Savcılığında da var. Ee, arada kalan bir on beş yirmi tane araba var. Biz ilk olay olduğu zaman Mersin Emniyetinde firmaları biz aramışız. Telefon kayıtlarımız var. Fabrikamıza çağırmışız, demişiz ki senin ne aracın kayboldu? Biz tamam, biz buna kiraya verdik ama sen bizim yüzümüzden mağdursun. Paranı ben ödeyeyim demişim. Şikayete gerek yok. Ne var? Tamam abi demiş. Akşam yemek yemişiz. Sabah gitmiş emniyete şikayetçi olmuş. Madem şikayetçi oldun, ben de hakkımı savunuyorum. Ben de mağdurum. Benim şu anda ödemiş olduğum üçüncü aydan dokuzuncu aya kadar bir trilyon altı yüz elli yedi milyar kira parası var. Dekontlu hepsi banka makbuzlu. Bunları da savcılığa sunduk.
Evet.
Ve bana dedikleri şu: sen yirmi tane arabayı beş bin dolardan yüz bin dolara satmışsın. iki yüz milyar, iki yüz yirmi milyar kar elde etmişsin. bir trilyon altı yüz elli yedi milyar kira ödeyen adam iki yüz yirmi milyarı niye yapsın? Böyle bir mantık var mı yani? bir trilyon dört yüz milyar ben zarar edeceğim, iki yüz milyar araba satacağım. Var mı efendim? E şimdi ben de bunu sorguluyorum. Şimdi basında bize linç operasyonu başlatıldı. Bunu neden başlattıklarını da bilmiyorum. E, hatta yorumları okuyorum. Adamın üç yıl önce arabası çalınmış. Adam yorum yapıyor. Diyor ki ya üç yıl önce benim arabam çalınmıştı. Acaba bu adam mı çaldı? Bu adama nasıl ulaşabilirim diye basında yorum, şeyde, linkte yorum yapmış. Hürriyet gibi, Show T V gibi yılların kanalları aslı astarı olmadan, savcılıkta incelemeleri yapmadan bu adamın hakkında acaba böyle bir şikayet var mı yok mu demeden haber yapıyorlar. Bakın benim eşim var. Benim ailem var. Benim sülalem var. Biz on bin kişilik bir aileyiz. Herkes bizi bilir. Benim şu anda tüm ailem beni arıyor bu olay nedir diye. Benim beraat ettiğimi halen haberlere yer vermiyorlar. Yani halen sanki ben Adana'da gözaltındaymışım gibiyim. Sanki halen elebaşı gibiyim. Ben Adana Emniyetine götürülüyorum. Oradaki emniyet amiri ismi lazım değil. Allah razı olsun ondan da. Beş kere bilgisayarda kayıtlara bakıyor. Ya başka şikayet yok mu diyor. Bakıyor bakıyor bir şey yok. Beni sabah dokuz buçukta avukatım adliyede savcı beyle görüşüyor. Adam serbest bırakılacak belli. Çünkü beni niye Adana'ya götürüyorlar? Polisten kaçtığım için. Ama polise mukaveletim yok. Zaten Adana Emniyet Müdürlüğü'nün kameralarını incelemişler. Polisler de bana diyor elini kolunu sallayarak gitmişsin diyor. Senin suçun yok diyor. E, cezası da yok bu işin zaten. altı ay tabanı. Hani savcı istese buna ceza verilemeyeceğini de herkes biliyor. Polisler de bunu biliyor. Sırf benim hakkımda başka şikayet olur mu diye öğlen bir buçuk ikiye kadar beni nezarette tuttular. Beni adliyeye çıkartmadılar. Bütün firmaları aradılar. Gelen giden yok. Şikayetçi yok. Benim hiçbir yerde imzam kaşem yok. Üzüle üzüle beni serbest bıraktılar. Onlardan da özür diliyorum burada yani beni serbest bıraktıkları için.
Asılsız bir iddia yüzünden.